Bu sabah nasıl bir kahvaltı yapsak acaba diye düşünürken aklıma kaşık dökmesi geldi. Çok lezzetli bir tariftir bu. Bir su bardağı yoğurtla iki yumurtayı güzelce karıştırdım. Çok basit. Hepsini karıştırıp tavada e, pankek gibi kızartacağız. Evet, patates, bir orta boy patatese ihtiyacımız var. Bu patatesleri rendeledikten sonra suyunu sıkıyoruz. Tam buğday unumuz var, bir bardak. Bu şekilde bir su bardağı peynire ihtiyacımız var. Böyle minnacık bir tutam kadar da maydanoz koydum içerisine. Kabartma tozu ve yağ gezdireceğim üstüne. Kabartma tozu, birazcık da üzeri için yağ ihtiyacımız var. Su bardağı yoğurdumuzu e, ve iki tane yumurtamızı güzelce karıştırdıktan sonra diğer malzemelere geçiyorum. Bir tane orta boy patates rendeledim ve e, suyunu sıktım. Elinizle sıkarsanız daha güzel olacaktır. Sulu koymanızı tavsiye etmem. Patateslerimizi koyduktan sonra peynirlerimizi bir tutam da üzerine maydanoz e, doğrarsanız çok da daha lezzetli olacak. Üzeri için de göz kararı zeytinyağı döküyorum. Yaklaşık çeyrek çay bardağı diyebilirim size. Bir su bardağı da tam buğday unu. Üzerine de kabartma tozumuzu dökelim. Tüm malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kahvaltı için enfes bir tarif yine. Bu verdiğim tam ölçülü. Ee, ne eksik ne fazla. Çok güzel olacak. Bayılacaksınız bu tarife. Evet. Bu şekilde bir kıvam alacak.
beş dakikada hazırladığımız gayet faydalı bir kahvaltılık. Biraz zeytinyağı ile şu şekilde her tarafını güzel bir şekilde yağlıyoruz. Daha sonra bir kaşık yardımı ile böyle minik minik istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hepsini döktüm ve pişmesi için tabii biraz sabırlı olursanız daha da güzel olacaktır. Altı iyice pişsin. Çok da güzel oluyor. Hemen göstereceğim. Görüyor musunuz? Çok kolay, beş dakikada hemen yapabiliyorsunuz. Çayınız demlenirken siz de bir taraftan bu kaşık dökmesini pişirip kahvaltıya hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, arkaları da pişti. Bakın nasıl da kabarmış. Evet, bu kadar pişmesi yeterli. İçerisindeki patatesler de çok güzel pişti. Biraz sonra içerisini size göstereceğim.
Ben bunu çok seviyorum.
Verdim, verdiğim tariften yaklaşık bir yirmi tane çıktı. Tam da istediğim gibi oldu. Çok da leziz. İçerisi pişip pişmediğini şöyle kontrol edelim. Bakın. Çok da güzel pişti. Çayı demleyene kadar yetişti. E, hatta ben daha çayı demlemeden pişti. Çok enfes bir tarif oldu. beş dakikada hazır olduğu gibi beş dakikada da bitireceksiniz. Tam ölçüyle yaptığınız sürede hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Lezzet garantisi, babaanne tarifi.